Merhabalar, ben Betül Azra, Zafer Partisi İstanbul Ümraniye İlçe Sekreteriyim. Saat 10'dan beri Ankara Adliyesi'nin önünde bekliyoruz. Türk milliyetçisi gazetecilerin duruşması sürüyor. 6'ya kadar süreceği konuşuluyor. Az önce Güney Türkistanlı Türk vatandaşı Ramin Maragalı konuşmasını yaptı. Kendisinin İran'da tespit edilmiş bir idam cezası var. Kendisi İran'a bir Atatürk gelmedi. Burada Türkiye Türklerindir, ne mutlu Türk'üm diyene dediğim için mahkum edildim. 3 aydır içerideyim. Bir de deport ederseniz idam edileceğim ve asılacağım dedi. Yüreklerimizi paramparça eden bir açıklama yaptı Ramin Maragalı. Canlarımız içeride, yüreğimiz ağzımızda, adliyenin önünde bekliyoruz. Bugün onları alıp gitmek istiyoruz. Çok üzgünüz. Mevcut sistemde Türkiye Türklerindir diyen, ne mutlu Türk'üm diyene diyen Türk milliyetçilerinin tutuklanmasından son derece rahatsızız. Sonucu merakla bekliyoruz.